Düzenlediğimiz çocuklar için atölye etkinliğine hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün siz sevgili çocuklarla birlikte bence daha önce hiç yapmadığınız bir resim çalışması gerçekleştireceğiz. Aslında hepinizin bildiği, çocukluktan itibaren yaptığınız gölge sanatıyla resim yapacağız. Peki nedir gölge sanatı? Genellikle evde elektriklerimiz gittiği zaman bir ışık yardımıyla ellerimizle farklı şekiller, parmaklarımızla şekil vererek duvara yansıtmış olduğumuz bazı hayvan figürleri vardır. Bu hayvan figürlerini bugün resim yaparken kullanacağız. Belki hakim olduğunuz bazı figürler var. Örneğin şöyle bir kuş figürü ya da şöyle bir kurt ve köpek figürü. Bunların hepsini resim kağıdına aktarıp hem daha kolay çizmeyi göstereceğim sizlere hem de farklı güzel bir içerik olmuş olacak sizler için. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir A4 kağıdı ya da resim defterlerinizi de kullanabilirsiniz. Resim kağıtlarına ihtiyacımız olacak. Bunun dışında isterseniz renkli boya kalemleriniz, benim kullanacağım gibi şu tarz böyle ispirtolu kalemler de olabilir, keçeli kalemleriniz de olabilir. Renkli kalemlere ihtiyacımız olacak. Bir tane kurşun kaleminiz de olsun. İlk defa deneyecekseniz eğer ki öncelikle kurşun kalemle çizip sonrasında da renklendirme yapabilirsiniz. Ve en önemlisi bir ışığa ihtiyacımız olacak. Şöyle isterseniz bir el feneriyle de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Masa lambanız varsa masa lambanızı kullanarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben bugün ışığın daha dik gelebilmesi adına ve sizler izlerken daha rahat anlayabilmeniz adına bir kafa lambası kullanacağım. Lambayı boynuma asarak direkt dik açıda gelmesini sağlayacağım kağıdımın üzerine. Kağıdımın üzerine düşen ışık, şu anda da zaten yukarıdan bir ışık yansıması oluyor. Onu bile kullanabilirsiniz aslında eğer ışığınız yeterliyse. Şöyle yukarıdan gelen ışıkla resimlerimizi çizmeye başlayacağız. Mantığı nedir? Dediğim gibi karanlık bir ortamda, bu tarz ışıklı bir ortam bile olabilir. Elimizle yapmış olduğumuz şekilleri bir kalem yardımıyla etrafından geçerek, belki şu anda kedi çizmek, köpek çizmek, ördek çizmek sizin için çok zor ama ellerimizle kolaylık sağlayacağız. Ben daha iyi anlayabilmeniz adına yine ekstra bir ışık kullanacağım. Hem de kağıdımın üzerine daha rahat gölge düşebilmesi adına. Şimdi ışıklarımızı hazırlıyoruz. Evet, ben şöyle lambamı boynuma geçirerek kullanacağım.
Evet. Özellikle kağıdımın üzerine daha rahat bir ışık düşmesini sağlayacağım. Şu şekilde. Evet. Kağıdımı umarım rahat görebiliyorsunuzdur. Ellerimle şekil vererek evet bu şekilde kullanacağım. İsterseniz ortamın ışığını kapattığınız zaman daha karanlık bir etki yaratacağı için kağıt üzerinde ellerinizin şeklini daha iyi görebilirsiniz. Evet, bu çalışma biraz daha karanlıkta yapılması gereken bir çalışma. Anlayabilmeniz için öyle yapalım. Ortamın biraz ışıklarını kapatalım. Farz edelim ki elektriklerimiz gitti ve resim çalışmasına devam ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş neler göstereceğim ve nasıl uygulayacağız ona geçelim. Öncelikle ışığımız hazır olsun. Kalemimizi hazırlıyorum. Bugün sizlere bir tane kedi nasıl yapılır, bir ördek nasıl yapılır ve bir tavşan nasıl yapılır onları göstereceğim. Ellerimi parmaklarımı kullanarak. Bu çalışmayı eğer ki iki elinizi kullanarak yapmak istiyorsanız ebeveynlerinizden yardım isteyebilirsiniz. Size ışık tutmalarını isterseniz siz de rahatlıkla çizebilirsiniz. Ya da benim gibi şöyle bir ışığı sabitleyebilirsiniz kağıdınıza. Kağıdımızın özellikle ışık alabiliyor olması çok çok önemli rahat çizebilmeniz için. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. O zaman kolay olaydan başlayalım. Bir kedi yapalım birlikte. Şimdi ışığımız hazır. Kağıdımızın üstüne geliyor. Öncelikle elimde göstereceğim nasıl bir kedi yapacağımızı. Elimizi yumruk yapıyoruz. Özellikle baş parmağımız şu şekilde avucumuzun içerisinde kalsın. Geri kalan 4 tane parmağımı üzerine kapatıyorum. Şöyle bir yumruk yaptım. İşaret parmağım ve küçük parmağımı kedinin kulakları olacak. Bunlar şu şekilde birazcık yukarıya kaldırıyorum. Şöyle bir hareketle. Şöyle bakın birazcık yukarıya kalktı. Olabildiğince diğer parmaklarım aşağıda. Şimdi kağıdımın üzerindeki duruşuna şöyle bakalım. Umarım sizler de görebiliyorsunuzdur. Bakın zaten şimdiden bir kedi gibi gözükmeye başladı gölgem. Gölgemin etrafından bir kalem yardımıyla geçiyorum. Biraz kulaklarını uzatalım kedimizin. Evet. Elimin etrafından değil, gölgenin etrafından. Şu şekilde elimi de hiç bozmadan. Evet, gölgemin etrafından geçiyorum. Elimi yavaşça kaldırıyorum. Ve şöyle size kedimin yüzünü gösteriyorum. Şu anda elinizi çizdiğiniz için onu bir ele benzetebilirsiniz ama gözünü, burnunu ve ağzını, bıyıklarını ekleyerek hemen bir kedi Kediye dönüştürüyoruz bunu. Biraz ışığımı kenara çekiyorum daha rahat görebilmeniz için. Elimle gölgesinin resmini almış olduğum kağıt üzerinde hemen bir, zaten daha öncesinde de çizmişsinizdir, bir kedi ağzı, kedi burnu ve kedi bıyıkları çiziyoruz. Özellikle dairesel formlar kullanmaya önem verin. Daha şirin gösterecektir çalışmanızı. Şöyle yuvarlak iki tane göz çiziyorum. Daha şirin olabilmesi için ben kirpiklerini de ekliyorum kedinin. Çok basit hatlarla ve formlarla çiziyorum size de referans olabilmesi için. Evet ve bıyıklarımızı ekleyebiliriz. Ben ekstra göz, burun ve ağız ekledim. Evet, resmimiz şu şekilde tamamlandı. Bakın, sadece elimin gölgelerini kullanarak bir ışık yardımıyla bir kedi çizmeyi görmüş olduk. Şimdi kedimizi bir kenara alıyorum. İkinci ve üçüncü hayvanımıza geçelim. Şimdi sırada tavşanımız olsun. <clears throat> Yine ışığımı tam kağıdımın üzerine gelecek şekilde alıyorum. Tekrar önce elimde göstereceğim sizlere nasıl bir tavşan yapacağız. Bu da gayet basit. Yine elimi aldım. Baş parmağımı yine avucumun içinde olacak şekilde hayal edin. İki parmağımı şöyle ayırıyorum. Bu işlemi yaparken parmağınız ayrılmak isteyecektir. Şöyle eliniz yardımıyla da ayırabilirsiniz. İki parmağım sağda, iki parmağım solda olacak şekilde hemen hayal ediyoruz. Tavşanımın kulaklarını oluşturacağım ve tavşanımın yüzü olacak. Elim bu şekildeyken hemen kağıt üstüne bakalım nasıl duracak. Dik daha iyi olacak sanırım. Bakın, ışığımı tuttuğum zaman hemen bir tavşan yüzü görebilirsiniz. Şimdi gölgemin üzerinden bir önceki çalışmada olduğu gibi geçiyorum. Evet. Ellerimi takip ederek, elimin gölgesini takip ederek etrafından geçtim. Şimdi nasıl bir şekil çıktı gösteriyorum. Bakın. Tekrar kedide olduğu gibi gözlerini, isterseniz tavşanınızın kulaklarına farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Hemen tavşana dönüştürüyoruz. Yine göz, burun ve ağız yerleştiriyoruz.
Tavşanımın gözlerini de yine dairesel formlarda çiziyorum. Hemen bir burun ekliyorum. Ağzını da ekliyorum. Tavşanımız en çok ne yemeyi sever? Ne kullanmayı sever? Tabii ki de dişlerini kullanarak havuç yemeyi. O yüzden bence büyük bir de diş ekleyelim. Evet, tavşanımızın yüzü, burnu ve ağzı hazır. İkinci görselimiz de bir tavşandı. Bu şekilde gölgelerle tavşanımızı da öğrenmiş olduk. Şimdi sırada üçüncü örneğimiz olan ördek çalışması var. Bu belki bir tık daha aralarında en zoru olabilir. Ördek çalışmamız için biraz daha elimizin şekil verirken zorlanabiliriz ama çok basit. Tekrar göstereceğim. Şöyle biraz ışığımı çektim. Öncelikle ellerimde gösteriyorum. Elimi bu şekilde yatay kullanacağım. Öncelerinde hep dik kullanmıştım. Yatay kullanarak devam edeceğim. Bunun için şuradaki parmağımı yine diğer çizimlerde de olduğu gibi alta alıyorum. Çok fazla etki etmesini istemiyorum. Küçük parmağım, yüzük parmağım birlikte, orta parmağım da birlikte. Yani şuradaki üç parmağımı birbirine yaklaştırıyorum iyice. Birbirine değiyorlar. İşaret parmağımız elim bu şekildeyken şöyle yukarıya çıkacak. Böyle durmasını istiyorum. İsterseniz şu şekilde de bakın. Şu parmaklarım birlikte, işaret parmağımın şu şekilde durmasını istiyorum. Bunun gölgesi de uzun ağızlı bir ördek çalışması yapmamızı sağlayacak. Hemen ışığımı tutuyorum. Şöyle bakın, yanaştırdığım zaman kağıdıma, evet, bir ördek, hatta şurada ördeğimizin gözü, ördeğimizin büyük bir gagası olmuş oluyor. Şimdi bunu da aynı şekilde gölgemizin etrafından geçerek tamamlayalım. Üç parmağımızı birbirinden ayırmamaya özellikle dikkat edin. Ağız kısmının formu bozulmasın. Şuradaki parmağımız da her zaman havada kalsın. Şimdi etrafından geçiyorum. Evet, ördeğimin kafasını yaptım. Parmaklarımla gagasını yapıyorum. Evet, şu şekilde devam ettim. Şurada bir açıklık kalmıştı gözü için. Onu da tamamlıyorum. Evet. Şöyle. Hemen gösteriyorum. Bir tık boyun kısmını içeriye doğru almam gerekecek. Ördeğin şöyle kendim uzatıyorum. Şu şekilde ördek çalışmamın gagalarısını, gözünü ve boynunu tamamlamış oluyorum. Şimdi hemen bunu bir tık daha benzetme zamanı. İsterseniz yine ördeğimize biraz kirpik ekleyelim. Daha şirin bir ördek olsun. Gözünün içine ekleyelim.
Renklendirdiğiniz zaman çok daha şirin duracaktır. İsterseniz gaga formu için şöyle bir gaga yapmıştık. Bunu ortadan ikiye bir çizgiyle bölüp bir tık daha belli edebiliriz. Hemen onu da gösteriyorum. Evet. Şimdi el gölgemiz biraz daha ördeğe benzemiş oldu. Umuyorum ki sizler de bu çalışmayı gerçekleştirirken çok çok keyif alırsınız. Özellikle ışıklarınız gittiği zaman yapacağınız harika bir resim çalışması ama elektriklerinizin gitmesini beklemeyin, mutlaka da deneyin. Öncelerinde çizemediğiniz, yapmak istediğiniz hayvan kendinize yeni figürler katmış olursunuz. Şimdi çalışmamızın hepsini tekrar gösteriyorum ışığımdan kurtulup. Evet. Bugün 3 tane hayvan figürü yaptık. Elimizle gölgelerimizi kağıt üstüne yansıtarak. Birinci figürümüz bir kedi figürüydü. Hatırlarsanız şu şekilde elimizi tutarak, baş parmağımız içeride, şöyle üstüne kapatıp elimizi tutarak bu şekilden ışık yansıtarak bir kedi figürü yaptık. Bir tavşan figürüyle devam ettik. Bunu da parmaklarımız, tabii ki yine baş parmağımız içeride, şu iki parmağımız birbirinden ayrılacak şekilde ışıkla kağıda yansıtarak tavşan figürümüzü yaptık. Son olarak bir ördek figürüyle devam ettik. Bunu da diğerlerinden farklı olarak elimizi yatay kullandık. Baş parmağımız içeride. Üç parmağımız birbirine şu şekilde kapalı, baş parmağımız ayrı, pardon işaret parmağımız ayrı, yan tutarak bir tık da şöyle kafasını oluşturacak şekilde kaldırarak ördek figürümüzü tamamlamış olduk. Umarım bu çalışmayı yaparken çok çok keyif alırsınız. Ben oldukça keyif aldım. Sizlere de güzel bir örnek olmuş olur. Resimleriniz bittikten sonra istediğiniz renklerde ve desenlerde şekillendirmeyi, renklendirmeyi unutmayın. Yaptığınız çalışmaları dilerseniz bizimle de paylaşabilirsiniz. Bir sonraki çocuklar için resim atölyesi etkinliği için cumartesi günü öğlen tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.